Arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz güzel bir oyunla geldik şimdi.
Evet. Bunu biz çekmemiştik.
Bu ne anneciğim? Sen anlat bakalım. Hadi bakalım.
Bu mu?
Hayır. Bu şu an yapacağımız ne?
Neydi ya?
<laughs>
Oyun.
Evet, bir oyun. Puzzle gibi.
Evet.
Puzzle değil aslında. Ne bu, yapboz gibi mi?
Yapboz.
Önce şunları bir güzel çıkartalım. Hem alfabeyi öğreniyoruz. Harfleri öğreniyoruz. Hem de şekillerini yerlerine yerleştiriyoruz. Hem de üstündeki hayvanları.
Anne hepsini çıkar.
Bunların her harfin üstünde bir tane hayvan var, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Sadece hayvanları yapmışlar. Mesela A'da ne var? Aslan.
Anne.
Efendim?
Hoş. Burada bir şey düşmüş.
Yok, düşmedi.
Sen aldın mı?
Hadi bakalım başlayalım artık.
Aldın mı sen?
Aldım. Şimdi bunları böyle hepsini çıkarttık. Ben Muhammed Tuğra'ya vereceğim. Muhammed Tuğra da bakalım yerini bulabilecek mi? Tamam mı?
Aslanı mı?
Aa, sen hemen bildin ama. Bunun yeri hangisi?
Bu şey. Çünkü babayı da bir kere yapmıştık, hatırladım.
Aklında kalmış mı?
Kalmış, bu kalmış.
Tamam.
Şimdi koyduk zaten.
Şimdi değişik bir şey göstereceğim. Bu eşek.
Eşek.
Vay. Başka ne verebilirim? Tamam. Tamam, başla. Bu birazcık zor. Zürafa. Bul bakalım. Bakalım bulabileceğim mi?
Bulalım vallahi. Ay.
Bulamıyorsun. Ben zor demiştim sana.
He.
Öyle kolay değil.
Şimdi
İyice bakman lazım.
bu mu?
Dıt, çarpı.
Bu mu?
Dıt, <laughs> çarpı. Yardım ister misin?
İpucu var mı?
İpucu söyleyeyim mi?
Şöyle.
Altlarda. Yukarılarda değil yani. <laughs> Çok çabuk buldun. Hemen ipucuyla buldun. Peki. Şimdi de... Ay düştü elimden ya.
Balığın B'si. Neredeymiş? Bul bakalım.
Balığın beş.
Zırt. <laughs>
Ciğer mi?
Evet, yanlış. Balığın B'si. Bulamıyorsun, bulamıyorsun. Biraz daha.
Anne, ipucu versene.
Efendim. Hep ipucu mu vereceğim? Tamam o zaman. Yukarıda. Aşağılarda değil.
En yukarıda mı?
Artık orasını da sen bul.
En yukarıda mı?
Artık orasını da sen bul. O kadarını söyleyemem. Yukarılarda işte.
En yukarıda mı?
Aşağılarda arama.
En yukarıda mı?
Bu dene. Dene bul. Dene bul. Aferin. Hemen buldun. Şimdi bir tane daha.
Bu ne?
Kanguru.
Kanguru.
Kangurunun K'sı.
Ne kadar komik.
Vay, hemen buldun. Tak bakalım, çak. <laughs>
Ay, yengeç.
Yengeç mi? Evet.
Yok baba, yok da bile.
Bu yengeç değil mi?
Yok baba dedi yok.
Bakalım neymiş? Dur harfi bulalım, orada yazar şimdi. He, burada. Istakoz.
İşte koş. Hemen bulalım ben.
<laughs> Bulmuştuk zaten. Sen bulmadın.
Ben buldum ben.
<laughs> Artık Muhammed Tuğra okula başladı.
Evet.
Anaokuluna başladı.
Evet.
Artık büyüdü. Şimdi...
Bunlar.
Hayır, ben de. Ben mi söylüyorum, sen söyleyemezsin. Bekle. Civcivin C'si. Al bakalım.
Cibin mi?
Bulabilecek mi?
Evet.
Zort. <laughs> Yanlış. Doğru. Çak.
İpucu vermeden buldum.
Hı?
İpucu vermeden buldum.
Evet. Şimdi... Aa, <laughs> bu neydi? <laughs> Nereye gitti? Ben görmedim bile.
<laughs>
Bakabilir miyim?
Bakamaz.
Bak hadi ben söylemeden bul bakalım harfi. Karışmayacağım.
Ne çabuk oldu.
Evet, çabuk buldu. Muhammed Tuğra, ben daha elime almadım. Elime almadan elimden aldın, çekip aldın. Neydi o? Hangi?
Sercan.
Sercan mı? <laughs> Sincap. Yani senin babanın baş harfi ama buradaki hayvan sincap. Sincap'ın S'si.
Niye bu oldu baba?
Hı?
Niye bu gösteriyor bunlar var?
Bu hayvan çünkü. Bu hayvanın isminin baş harfi.
Ha, tamam.
Dur bakalım. Şimdi ben göstereceğim. Bu ama böyle olmaz.
<laughs>
Neydi? Hangi harfti? Deve miydi? Yanlış görmediysem. Yanlış, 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 yanlış. Çarpı, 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 çarpı. <laughs> Çarpı, çarpı, çarpı.
Gerçekten.
Evet, gerçekten yanlış.
Bu madem yemiş.
Yanlış. Deve dedim. Devenin D'si.
Devenin mi?
Evet. Devenin D'si.
Anne benim versen mi?
Bir bak anneciğim, biraz daha bak. Hayır, yanlış yere koyuyorsun. Yanlış yere koyuyorsun. Yanlış yere koyuyorsun. Yanlış yere, yanlış yere, yanlış yere, yanlış yere. Yanlış yere, yanlış yere, yanlış yere. Soğuk, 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 soğuk.
Anne, anne.
Ne?
Sıcak çok mu yapacağız?
Evet, öyle söyleyeceğim. Doğru. Çok sıcak, yandım. Doğru koy.
Duru'nun ismi mi?
Evet, Duru ablanın D'si. Ve çok güzel bir hayvan. Flamingo. Ay, oh, oh.
<laughs>
Aman. Gene aldı ya. Hemen kapıyor bu çocuk. Yanlış.
O zaman
Yaklaştın. Sıcak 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 sıcak, doğru. <laughs> Bakayım.
yukarıdaymış.
Hangi harfi söylesem? Maymunun ne? Maymunun B'si.
<laughs>
Yanlış. Yaklaştın ama. Çevir. Çevir, ters takmaya çalış.
Baba.
Evet. Şimdi. Ama <laughs> ben daha almadım bile elime. Tamam, sen kendin bul. Karışmayacağım o zaman. Söylemeyeceğim hiçbir şey. Bul bakalım yapabileceğim mi? Ben göreyim ama ben de bir göreyim. Ne o?
Leylek mi? Leylek galiba, değil mi? Yanlış. Yanlış.
Sıcak soğuk desin.
Sıcak. Sıcak. Sıcak.
Soğuk da mı?
Buldun. Aferin sana. Aa, lan buldum. Hemen alacağım. Ya. Neyin bari ben de göreyim. H. Hangi hayvan? Hindi mi?
Bak.
Evet, hindi. Doğru. Hemen buldun. Gel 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 gel. Tam G miydi o? Evet. Gergedan. Soğuk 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 soğuk. Soğuk. Hiç yaklaşmadın. Soğuk diyorum, hala yerleştirmeye çalışıyor. Sıcak. Evet. Ama ters takıyor.
Bu mu?
Düzeltme, düzelt be. Heh. Tamamdır. Çak. Hoppa. Onu mu aldın?
Evet.
Neymiş ben de göreyim. Ü. Neymiş? Hangi hayvan o? Bakalım ne yazıyormuş. Üveyik.
Evet. Ben tabii biliyorum.
Olmadı. Bu harfe bak anneciğim. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Bu harfe bak. Şu harfe bak, şöyle bak. Şöyle. Bir de üstünde iki tane noktası var. Burada bul bakayım hangi harf öyle. Üstünde iki tane nokta olan bir harf. Bak iyice bul. Bulmaya çalış. Üstünde iki tane nokta olan harf. Bulamadın. Hala bulamadın. Üstünde iki tane nokta var. Yaklaştın aslında. Hayır. Doğru. <laughs> Aldım, aldım.
<laughs>
Ben aldım.
Buldum, buldum, buldum.
Bul, ben aldım, ben aldım. Benimki daha güzel bir hayvan.
Belki daha güzel.
Bakayım ne o? Ne o? Ş.
Şey. Güzelmiş.
Şahin o. Benimki de panda. Panda daha tatlı bir hayvan.
Hayır.
Bence. Takamadı.
Sıcak soğuk desene.
Doğru çünkü niye söyleyeyim? Benim elimdekini şimdi. O ne? T. Tuğra'nın T'si. Ç. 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 Ne o? Çekirge. Soğuk, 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 soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak. Soğuk, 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 soğuk. Soğuk, çok soğuk, dondum. Olmaz, dondum. Dondum, olmaz, olmaz, çok soğuk. Hayda, çok soğuk, çok soğuklardasın. Yukarılara çık biraz. Çık, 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 çık. Evet.
Ters mi tutuyorum?
Evet. Doğru. Şimdi benim bir elimden almasan mı acaba?
<laughs>
Bir elimden almasan mı? Çekmesen mi?
Kafamdaymış.
Nasıl bir harf? Öyle P. Pandanın P'si.
Anne, Tuğra şu diye ağlıyor.
Hı. Evet, Tuğra böyle bir harf. Böyle. Böyle.
Evet. Niye tavşan benim?
<laughs>
Zürafa alsaydım bari.
<laughs> Çünkü tavşanın isminin baş harfi de T. O yüzden. Anladın mı? Hadi. Pandayı bul bakalım. Anneciğim bu harfe benziyor mu bu? Bu harf şuradaki harfle elindeki benziyor mu? Benzemiyor. Doğru.
<laughs>
Yakalayamadım ya. Of. Ama bir tane harf aldım. Aa, aa. Aa. Artık elime almayacağım hiçbir harfi. Hemen kapıyor. Hemen de buluyorsun. <laughs>
Aldım, aldım.
Vermem ki. Vermem ki bak. Hem de neon balığı varmış. N harfi varmış bende. O ne? V. O elindeki ne? Elindeki ne? Hayır o değil. İneğin iyisi. Tamam. Bakayım. Papağan mı?
Budur.
Ne ki o? He, biraz önce koymaya çalışıyordun ya. Diğerini, diğerini. Heh, oraya. Ama ters koyuyorsun. He. Tamam. Oldu. Ve elimde. <laughs> Yavaş bunu da. Yavaş bunu devireceksin. Elimden alamazsın. Tak bakalım hadi.
Biliyorum bu kadar. Kolay of.
Çak.
Oha!
O ne? Uğur böceğinin U'su. Bu da tamam. Başka var mı? Evet. Son. Son çünkü Ö yok. Neden yok?
Bilmiyormuş.
Kayboldu. Ve biz bunu tamamladık. Bitti değil mi anneciğim?
Bitmedi.
Göstersene. Tut bir. Tut.
Bitmedi.
Neden? Ama onu bulamıyoruz. O yüzden bitmiş sayılır.
Tamam.
Bitti. İnanmıyorum. Dağıttın gene. Kim yapacak şimdi bir daha bunları? Kim yapacak?
Bir daha çekelim.
<laughs> Bir daha mı çekelim?
Tamam mı?
Bitti.